Şimdi şu ilk ikisini yaptım arkadaşlar. Gelelim ortadakine. C Enter yapıyorum. Objeyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Bundan bir tane sağa, bir tane sola koyuyorum. Şimdi yapmam gereken şunları seçip arkadaşlar Mi Enter yapmak. Aynısı bu şekilde karşıya geçmiş olacak. Şimdi fazlalıklarımızı önce silmemiz gerekenler var. Şunları silelim. Objemizi seçtim. Destekler için ilk attığım çizgileri siliyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim T R Enter yapıp ana çerçeveyi oluşturmaya. Şu Array'dan kalan parçaları da silelim. T R Enter seçtim, sağ tıkladım. Ana bir çerçeve oluşturacağım arkadaşlar. Şu şekilde birbiriyle bağlantılı olacak. Şu şekilde. Şu parçayı sileceğim birazdan. Şurada birbirinin içinde kalan parçalar var. Onlara dikkat edelim. Onları çıkacağız, alacağız birazdan. U Enter yaparak geri aldım arkadaşlar. Trimleme yaparken bazen bu tip hatalar olabilir. Hemen U Enter yapıp geri alabiliriz. Şu parçayı daha sonra sileceğim. U Enter yapıyorum. Komple silindi. Şu parçayı tek başına kaldığı için birazdan sileceğim. Bu yaptığım tek parça olarak arkadaşlar modelleme esnasında çıktı alma durumunda, üç boyutlu yazıcılardan çıktı alma durumunda benim işime yarayacak. Çünkü tek parça olarak e, çıktı almam için bunu bu şekilde tek parçaymış gibi göstermem lazım. Olmayan bazı yerler var. Onları düzeltelim hemen.
Şu şekilde şurada fazlalık kalmış. Onları da alalım. T R Enter yapalım. Tek parça kaldı, onu silelim. Şurada unuttuğumuz yerler olmuş. Hemen onları düzeltelim. Şu şekilde. Burada T R Enter'la temizleme işlemimizi yaptık. Şuradaki fazla parçayı da sildik. Şimdi buraya bir iç kısma sünger, bir dış kısma ince şeffaf siperlik yapacağız. Bunun için e, yarıçapı dokuz olan, tabi nerede? Merkezde olacak. Merkezi yakalayabilmek için şuradan dokuz ve C Enter yapıp on bir olacak şekilde tekrar siperlik ve sünger için alnımız acımasın diye sünger yapacağız. Bunun için desteklerimizi atalım. Burası tam yarı çapıydı. Onu kontrol edelim. Şu şekilde. T R Enter yapalım arkadaşlar. Hepsini seçelim. Sağ tıklayalım. Şu kısım, şu kısım ve şu kısma ihtiyacım yok. Tekrar T Enter yapalım. T R Enter yapalım. Şu kısma da ihtiyacım yok. Şimdi yapmam gereken, oluşturmuş olduğum dokuz santim yarıçaplı süngeri için e, et kalınlığı belirlemek. Onun için de offset yapıyorum. O enter. Yarım santim olsa yeter arkadaşlar. O enter'ı bu tarafa doğru tıkladığımda hazır. Aynı şekilde tekrar O enter yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer siperliği sıfır nokta bir gibi ince bir obje alıyorum. Şu şekilde. Bunları birbirine L enter'la bağlıyorum. Bunlar bize üç boyutlu modelleme esnasında lazım olacak. Köşelerini kapattık.
Şimdi bunları buradan alalım. Daha sonra tekrar yerine koyacağız. M Enter yapıp taşıyoruz arkadaşlar. Bunları daha sonra kullanacağız. Şimdi gelelim. Ee, ana çerçevemiz hazır. Ana çerçevemize e, derinlik vermeye. Derinlik verme işlemi için e, önce yapmamız gereken bu şeklin tek parça olduğundan emin olmak. Yani bunun içinde e, boundary veya region dediğimiz bir komut var. Bunu kullanacağız. B O enter yapıyoruz arkadaşlar. B O enter yapıyoruz. B O enter. Buradan pick point atayarak region yapacağız. Pick point objeye içine tıkladığım anda